Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve kıymetli kardeşlerim, Şifa-i Şerif dersimize başlıyoruz. Geçen dersimizde, daha doğrusu birkaç dersten beri Allah Teala'nın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i övmesi bahsini okuyoruz. Bugün bu bahsi bitirip bir başka bahse başlayacağız inşallah. Şu meseleyi ele alıyorduk. Allah Teala Fahri Alem Efendimiz'i Kur'an-ı Kerim'de nasıl methediyor? Bazı müfessirler bazı ayeti kerimeleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, zikrinin geçtiği, isminin, e, şanının, e, şöhretinin geçtiği manasında anlayıp izah etmişlerdi. Müellifimiz bunlardan bize misaller veriyordu. En son Fatiha suresinde okuduğumuz İhdines sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim. Bu ayeti kerime üzerinde duruyordu. Bizi doğru yola ilet. Doğru yol nedir? Müfessirler bu sırat-ı müstakimi nasıl anlamışlar? Müellifimiz diyor ki Kadı İyaz, Allah ona rahmet eylesin. Ve hakâ mekkiyün anhuma nahvehu. Geçen dersimizde iki tabi'in büyüğünün bu konudaki görüşünü okumuştuk. Biri Ebu'l Aliye, öteki Hasan-ı Basri Hazretler. Ee, ve hakâ mekkiyün anhuma nahvehu, Endülüslü kıraat alimi ve Kur'an ilimleri sahasında çeşitli eserleri bulunan Mekki bin Ebi Talip var. Hicri dört yüz otuz yedi, miladi bin kırk beş tarihinde vefat etmiş bir alim. Ee, Sırat-ı müstakimin Resul-i Ekrem Efendimiz ve ileri gelen ashab-ı kiram olduğuna dair e, görüşleri nakletmişti. Bu görüşün bir benzerini yine Ebul Aliye ve Hasan-ı Basri'den rivayet etmiştir. Ve kâle huve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve sahibahu Ebu Bekir'in ve Ömer radıyallahu anhuma. Diyor ki bu alim, sırat-ı müstakimin kim olduğu hakkında benzeri bir görüş ileri sürülmüş. Onların sırat-ı müstakimin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer olduğunu söylemiştir. Evet. Sırat-ı müstakim demek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile iki aziz arkadaşı. Yani bizi Ya Rabbi onların yoluna ilet demektir. İhdines sıratel müstakim, Ya Rabbi bizi Peygamber aleyhissalatu vesselamın, Hazreti Ebu Bekir'in ve Hazreti Ömer'in yoluna ilet demektir demiş bu alimler. Bu tabi'in büyükleri. Ve hakâ Ebu'l Leys es-Semerkandiyyü mislehu an Ebil Aliye fi kavlihi Teala sıratallezîne en'amte aleyhim. Ebu'l Leys es-Semerkandi var. Tefsir alimi. Hanefi fakihi. Ee, bu bizi doğru yola ilet. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet ayetini tefsir ederken Mekki bin Ebi Talip'ten nakledilen bu görüşü tabi'in alimi Ebul Aliye'ye nispet ediyor. Yani bu görüş ünlü tabi'in alimi Ebul Aliye tarafından söylenmiştir diyor. فَبَلَغَ ذَٰلِكَ الْحَسَنَ فَقَالَ صَدَقَ وَاللّٰهِ وَنَصَحَ. Ebul Aliye'nin bu görüşünü Hasan-ı Basri Hazretlerine anlattılar. Tabi'in neslinin o ünlü alimi, muhaddis, müfessir, sufi, zahit alime anlattılar. O da şöyle dedi: Vallahi Ebul Aliye doğru söylemiş ve ümmeti Muhammed'e güzel bir nasihatte bulunmuş dedi. Yani sırat-ı müstakim Peygamber Efendimiz ve onun iki arkadaşı. Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer'in gittiği yol demektir. Ya Rabbi bizi o yola ilet. Ve hakel maverdi yüzalike fi tefsiri sıratallezine en'amte aleyhim an Abdurrahman bin Zeyd. Bir de Ebul Hasan el-Maverdi'nin bu konudaki bir görüşünü Naklediyor müellifimiz. Edebit Dünya ve Din adlı eseriyle ünlü Maverdi. Ee, ahlak nazariyesine dair görüşleriyle ünlü meşhur bir alim. Bu ise kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet ayeti kerimesini tefsir ederken Ebu'l Aliye'nin bu görüşünü Kur'an ilimleri ve tefsir sahasında mütehassıs olan Abdurrahman İbni Zeyd'in söylediğini belirtmiş. Bu görüş Abdurrahman bin Zeyd'e ait bir görüştür demiş. Buraları geçelim. Ve hakâ Ebu Abdurrahman es-Sülemiyyü an ba'dihim fi tefsiri kavlihi Teala fekad istemseke bil urvetil vüsta vüska lenfisame leha vallahu semi'un alim. İnnehu Muhammedun aleyhisselam. Ee, müellifimiz Kadı İyaz, Allah ona rahmet eylesin. Sufi müfessir Ebu Abdurrahman Es-Sülemi'nin Bakara suresinin iki yüz elli altıncı e, ayetiyle ilgili bir görüş naklediyor. Ayeti kerime şöyle esasında: femen yekfur bit-tağuti ve yu'min billahi fekad istemseke bil urvetil vüska. Şeytani güçleri inkar edip Allah'a iman eden kimse, bir kimse ki şeytani güçleri reddediyor, inkar ediyor ve Allah'a iman ediyor. O kimse hiç kopmayacak bir kulpa yapışmış olur. Allah her şeyi duyan, her şeyi gerçek mahiyetiyle bilendir. Bu ayeti kerime etrafında konuşuyoruz. Sülemi bu ayeti tefsir ederken bazı ariflerin görüşlerine dayanmış. Bu ayetteki kopmayacak kulpun el-urvetül vüska ifadesinin Muhammed Aleyhisselam olduğunu söylemiştir. Kopmayacak kulp el-urvetül vüska demek Muhammed Aleyhisselam demektir demiş Abdurrahman Es-Sülemi. Evet. Vekil el-İslam. Bazı alimler de demişler ki bu kopmayacak kulp el-urvetül vüska el-İslam, İslamiyet demektir demişler. Evet, bazı alimler böyle demişler. Demek ki bazı alimler o kopmayacak kulp, kulp el-urvetül vüska Muhammed Aleyhisselam demiş. Bazı alimler de tefsir ederken bu ayeti kerimeyi o İslamiyettir demiştir. Çünkü Resul-i Ekrem Efendimiz Bir hadisi şerifinde ve emmel urve fehiye urvetül İslam buyurmuştur bir hadisi şerifinde. Böylece hiç kopmayacak kulpun İslamiyet olduğunu belirtmiş Peygamber Efendimiz. Ve kîl şehadetü tevhid, bazı alimler de ayetteki kopmayacak kulpun, yani el urvetül vüskanın kelime-i tevhid olduğunu söylemişler. Yani yapış, yapışılacak olan, hiç kopmayacak kulp kelime-i tevhiddir. Yani söyleyelim haydi, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demektir demişler. Bazı alimler de böyle anlamışlar.